Merhabalar, pamuk hasadımız başladı. Gönlümüzün efendisi geldi. Makineyi bekliyorduk bu tarafa gelmesine. Büyük ihtimal bir saate bizimkini bitirir. Arazideyiz. Bugün 30 Ekim 2021. Ürünümüzü hasat ediyoruz. Tepeden gördüğümüz bu arazinin yaklaşık 1,5 saate hasadı bitmiş olacak. Ege bölgesi pamuk hasadı Eylül-Ekim-Kasım aylarında yapılmakta. Biz Mayıs başı gibi ektik pamuğumuzu ve şu an 5 ay sonrası hasadımızı yapıyoruz. Bizim ilk pamuk deneyimimiz bu. Verimimiz beklenenden çok düşük. Çünkü kuraklık bölgeyi çok etkiledi. Kuyumuzdaki su bittiği için bitkiyi boylandıramadık. Makineyi beklerken de arazi bir yağmur yedi. Haliyle bu da verimimizi düşürdü. Gördüğünüz pamuk hasat makinesi John Deere CP690. 590 beygir gücü olan bir makine. Ortalama kaç saatte ne kadar pamuk topluyor dersek, bu gördüğünüz araziye akşam üzeri 5'te girdi, tam olarak 6.30'da çıktı. Hiç beklemeden çalışıyor. İki hava fanı da varmış, yani çiğ olursa dahi toplamaya devam ediyor. Şimdi göreceksiniz dönüşünü. Frensiz 4 metrelik bir dönüş çapına sahip. Genellikle bu pamuk tarlalarında çok geri gelme hamlesi yapmaması adına makine U çizerek topluyor pamuğu. Arazinin bu gördüğünüz kısımları biraz daha kayalık ama makine orada da aynı performansı gösteriyor.
Makinenin kablosuz veri aktarımı gibi özellikleri de varmış. Tabii o kısımlar biraz daha operatöre, kullanıcıya ait detaylar. Bir yandan arkasında balyalama yapıyor ve yaklaşık 2.2-2.4 tona geldiğinde balyalamayı bitiriyor. Otomatik olarak hiç durmadan balyasını bırakabiliyor. Makinenin gece hali, yani ışıklı hali bu. Pek bir janjanlı. Çevresindeki bu led ışıklar sayesinde gecede hasat etmeye devam edebiliyor.
Kaç oradan şimdi oraya şey
İçeride biriken pamuk belli bir miktara geldiğinde, bu da yaklaşık 2.2-2.4 ton arası olmuş oluyor. Balyalamayı bitiriyor makine ve kendisi hiç durmadan balyasını yapıp bu şekilde bırakıyor.
Böyle yürürken bırakıyor, durmadan da devam edebiliyor. Kinder sürprizini bırakmış oldu. Sonuçta çıkan pamuğumuz böyle oluyor. Bu arazideki yere düşen pamukları görüyorsunuz. Alınmamış pamukları. Bunların sebebi hasat için makineyi beklerken arazinin bir yağmur yemesi. Bu da verimi çok düşüren etkenlerden biri. Tarladan çıkmış pamuğun hali bu. Bundan sonra çırçır fabrikalarında işlenmeye, temizlenmeye giriyor pamuklar. Tarladaki saf hali böyle olmuş oluyor. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı ve sorularınızı aşağı kısma bekliyoruz. Doğaya sevgiyle kalın, bereketiniz bol olsun.